Herkese merhabalar. Bugün Ramazan bayramının birinci günü. Öncelikle bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah Ramazan boyunca Allah'ım tuttuğunuz oruçları, ibadetlerinizi kabul etsin. İnşallah bir sonraki bayramda daha sağlıklı, daha keyifli, daha mutlu bayramlara erişmek dileğiyle herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de Allah'a çok şükürler olsun. İyi olmaya çalışıyoruz. Yine e, sabah kalktık. Bugün e, bir ay sonraki ilk kahvaltımızı yaptık diyebiliriz. Ailece kahvaltı masasına oturduk, kahvaltımızı yaptık, toparladık kahvaltıyı. Ee, öncelikle e, bayramlaşmamız gereken yakınlarımızı aradık. Kimini aradık, kimine mesaj gönderdik. Bayramlaştık. Onlar bizi aradılar. Ee, bulaşıklarım duruyor. Şey yapmadım dedim, önce bir bayramlaşma e, şeyini bir geçirelim. E, onu bir atlatalım. Ara ara yine bayramlaşmalar devam eder tabii ki de gün boyu.
Ee, şimdi çamaşırlarım çıktı. Makineye çamaşır atmıştım sabah. Bayram demiyoruz, seyran demiyoruz. Yani çamaşıra da bulaşığa da devam ediyoruz. Makinedeki çamaşırlar çıktı. Önce onları sereceğim. Ondan sonra bulaşıkları yıkayacağım. Hatta belki de e, bulaşıktan önce de bir kahve yaparım. Şöyle bayram, yani Ramazan ayı boyunca pek fazla kahve içmedik eşimle. Ee, yani gündüz oruçlu olduğumuz için. Akşamları da bazen onun vardiyası zaten gece gündüz değişiyor vardiyası. Birlikte olamıyorduk. E, birlikte vakit geçiremiyorduk. O yüzden içemiyorduk. Topu topu üç beş defa bir kahve içtiysek koskoca bir ay Ramazan boyunca. Bugün dedik şöyle e, çamaşırımı sereyim inşallah güzel bir kahve yapayım. Kahvemizi falan içelim. Ondan sonra da bulaşığımı yıkarım, acelesi yok. Zaten bir yere gidemiyoruz. Kimse gelemiyor. Yasak. Sokaklarda hiç insan yok. Hiç. Yani insan bulamazsınız sokaklarda. Ee, sabah kahvaltı için e, Ali şeye gitmişti. Fırına gitmişti. Ekmek almaya. Fırının orada polisler geziyormuş. Düşünün artık yani. E, komşu komşuya bile gidemeyiz. Böyle yasak var. Ne yapalım, bu bayram böyle. İnşallah öbür bayrama daha güzel kutlarız. Daha neşeli kutlarız. Yani hiç bayram gibi gelmiyor bana. Sıradan bir gün gibi. Ama işte insan şey oluyor. E, ne bileyim, telefon alıyorsun eline, habire bayram mesajları, bayram tebrikleri. Kimisi video çekmiş atmış, kimisi, kimisi evin içinde de olsa çoluğunu çocuğunu giydirmiş, kuşanmış, ne bileyim işte bayram kutlaması yapıyor falan. Bizlerde maalesef o hava yok pek. Ne diyelim, sağlık olsun diyoruz. Allah inşallah öbür bayramlarımız daha güzel, daha mutlu geçer. Daha sağlıklı geçer, daha huzurlu geçer. Öyle diyoruz ve kalkıyorum, çok fazla uzatmayacağım. İşlerim var yapılacak, onları yapmaya başlayayım. Siz de zaten bana eşlik edeceksiniz ben bu işleri yaparken. Kahve içerken görüşürüz inşallah.
Çamaşırları serdim. Kahvemizi yapayım artık. Aslında Ali'ye balkonda kahveyi balkonda içelim dedim de. Çünkü içerilerde sıkılıyoruz. Hava biraz serin bizim burada. Pencereleri bile kapattık yani. Vantilatör çalışmıyor. Düşünün hani vantilatörler bile çalışmıyor. Hava bayağı serinledi. Sabaha kadar yağmur yağdı. Bu arada kahvemin şekerini de koyayım da. Üç kişilik yapıyorum kahveyi. Kayınvalidem geldi. Hemen fincanlarımızı da hazırlayalım da bu arada. Balkonda içelim diyorduk ama herhalde içeride içeceğiz. Sabaha kadar yağmur yağdı burada bu dün. Dün geceden yani gece saat böyle on iki gibi bir gibi falan başladı. Sabaha kadar yağdı. Ee, saat kaçtı? En son bir falandı ben yattım. Akşam çocukları falan da yıkadık, banyo yaptırdık. Ee, ben de anca saat biri buldu benim yatmam. Saat üçe kadar yağmurun sesinden uyuyamadım. Allah'ım sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Öyle bir yağmur yağıyor ki felaket. Yağmur sesinden bir de bizim hani bir arka balkon ve annemin aşağısında, yani annemin evinin balkonunun atermit var. Atermitlerin üzerine yağmur sesi öyle bir ses çıkarıyor ki yağmur atermitin üzerine şey olduğu zaman. En son dayanamadım, pencereyi kapattım.
Yani hafif şu kadarcık bir aralık bırakmıştık hava girsin içeriye diye. O, o kadarcık aralıktan benim kafam şişti yağmur sesinden. En son o, o kapıyı şey, o kadarcık aralığı, pencereyi kapatınca e, ses tamamen kesildi. Ondan sonra uyumuşum. Gece üçten sonra uyudum. Hatta saat dört gibi bir saat sonra geri uyandım. Ee, yani anlayacağınız şey yapamadık. Bayram namazı da yok. Camiler kapalı. Bayram namazı da olmayınca normalde sabah erkenden bayram sabahları yani daha erken kalkılıyor normalden. Bayram namazı da yok. Haliyle yattık artık. Gece de zaten üç dörttü uyuduğumda. Bugün de öyle normal bir gün gibi, sıradan bir gün gibi, hiç bayram gibi değil. Annemi aradım, annemle konuştum. üç aydır annemi görmüyorum. Bu ilk defa hayatımda ilk defa annemsiz bayram geçiriyorum. Abilerim olmadan, kardeşim olmadan ilk defa onlarsız bayram geçiriyorum. Çünkü ben evlendikten sonra hani uzak bir yere gitmedim. Aşağıda annem oturuyor, üst katta ben oturuyorum. O yüzden biz hep beraberdik bayramlarda, böyle özel günlerde falan hep beraberdik. İlk defa bu bayram ayrı geçiriyoruz. O köyde konuştuk biraz önce. Öksüz gibiyiz kızım diyor. <laughs> Yani konuşurken ben şey yapmadım. Kendimi zor tuttum ağlamamak için. Çünkü ben ağlarsam o anında bırakır kendini. O yüzden şey yapmadım. Kendimi tutmaya çalıştım. Yine de kendimi tutmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Zor. Yani gurbette olana Allah yardım etsin. Gurbetçileri anlayabiliyoruz. Allah yardımcıları olsun. Yani Ramazan da buruk geçti. Bayram da buruk geçiyor. Ne diyelim? Allah sağlık versin de. İnşallah geçecek bugünler diyoruz. Yapacak bir şey yok. Kahvem de yavaş yavaş köpürmeye başladı. Artık bu kahveyi içeyim de ondan sonra da bulaşıklarımı yıkayayım. Bulaşıklar duruyor. Çocuklar kendi halinde içerideler. Ben de böyle <laughs> diyeceksiniz ki Göknur senin bu bluzun ne kadar büyük. Bu Ali'nin bluzu. <laughs> Makineye çamaşır attım. Hiç bluzum kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. Hepsini makineye attım. Serdim işte biraz önce. Ee, birkaç gün makineye çamaşır atmıyorum. Atmayınca e, çamaşır hem birikiyor hem de bir bakıyorum ki üzerime giyecek kıyafetim kalmamış. Ee, ben de şey yaptım. Ali'nin bluzunu giydim. Zaten uzun aynı tunik gibi. <laughs> Onun bluzları falan böyle tunik gibi oluyor. Evin içinde diyorum bir şey olmaz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor bayramınız? Sizler de benim gibi aynı evdesiniz. Buruk geçiyordur eminim. Ne diyelim? Hadi kahve, hadi kayna artık. Köpüğümüzü alalım.
Kahveyi köpüksüz, şey, köpüklü kahve yapamıyorum diyenler için bir öneride bulunayım. Kahvenizi az koymayın. Bir fincana bir tatlı kaşığı şeklinde kahve koyun. Ee, çay kaşığı ölçüsüyle koyanlar oluyor. Çay kaşığı ölçüsüyle koyarsanız kahvenin köpüğü çıkmıyor. Kesinlikle çıkmıyor. Tatlı kaşığıyla. Mesela üç fincan yapıyorum değil mi? üç tatlı kaşığı koyuyor, koydum. Ee, ve kısık ateşte o köpürünce köpüğünü böyle alıp fincanlara paylaştıracaksınız. Bakın o zaman nasıl köpüklü kahve oluyor. İşte böyle. Ay. Of, kaynıyor. Az daha taşırıyordum kahveyi. Evet. Kahvelerimiz hazır. Gayet güzel, bol köpüklü. Koyalım. Hadi bize afiyet olsun. Buyurun size bol köpüklü kahve. Kahvemizi içtik, balkona çıktık. Biraz dedik balkonda oturalım. Gitti Alper, ona bir baksana. <laughs> Yakup ayakkabıları getiriyor. Ayakkabıları giydirin bana, beni yola indirin diyor. Babası da artık giydirdi ayakkabısını. Yola indirdi. Araba mı geliyor? Bak bak bak. Oy annem yavaş. Ne yapıyorsun? Ben de bugün balkonu silmedim hiç. Merdivenler falan kötü. Kaldır. Ay bayram diyoruz. Biraz önce yani öğlene kadar hiç sokaklarda insan yoktu. Şimdi de vızır vızır araba geçiyor. Hadi abisi bir iki tur daha atsın da eve çıkarırız artık onu. <laughs> Çıt çıtlat dedi de çıkmış. Ali Bey bayram mesajlaşmaları, konuşmalarına devam ediyor. Yakup gidiyor Yakup. Nereye gidiyorsun oğlum? Bu arada bizim buraya dün akşamdan beri yağmur yağıyor ya. Dağlar bile öyle e, şey görünüyor ki. Parlak görünüyor. Dağlardaki ağaçları görüyoruz biz buradan. Hava açıldı, temizlendi.
Abisini yoruyor orada. İçeriye geçtik artık. Yakup'un elini yüzünü yıkadım. Üstünü değiştirdim. Temiz kıyafetler giydirdim. Çünkü dışarıda Yakup durmuyor. Bir o tarafa bir bu tarafa, bir de yerden böyle bir şeyler alıyor eline, ağzına falan götürmeye çalışıyor. Dedim artık içeriye geçme vakti. Ocağa şöyle tavuk koymuştum. Haşladım. Şimdi altını kapattım. Tavuklu pilav yapacağım. Yanına da ya marul salatası yaparım ya da dünkü gibi semizotu salatası yaparım. Ayranla falan çocuklarla. Şimdi hemen yemeği hazırlayacağım. Karnımız acıktı. Şehriyemi kavurdum. Pirincimi de yıkadım, koydum. O da kavruldu bir güzel. Şimdi tavuğun suyunu da e, şey tavuğun suyunu da aldım. Bayağı bir kavruldu bu zaten. Tavuğun nasıl da yağı çıkmış bakın. Böyle yağlı yağlı ne güzel görünüyor. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Tavuklu pilav bugün böyle canım istedi. Şöyle. Tavuğun su, suyuna ben tuz atmıştım. Tuzu da iyi duruyor. Çok az bir şey tuz atarsam yeter. Fazla gerek yok yani. Kendi tavuğun suyunda vardı tuz. Şimdi tavuğu da parçalayacağım. Ufak ufak parçalara böleceğim. Piştikten sonra içine karıştıracağım. Yani e, pilav, pirinç suyunu çektikten sonra içine karıştırırım. Kaynasın. Kaynadıkta zaten kaynamaya başladı bile. Altını kısacağım. Kapağını kapatıp altını kısarım. Kaynamaya da başladı. Ağır ağır pişsin. Şöyle. Kalan tavuk suyunu da süzekten geçirdim. Şöyle iki tane saklama kutusuna bölüyorum. Soğusun bunlar. Difrize koyacağım. Tekrar pilav yaptığımda e, sade böyle tavuksuz pilav yaptığım zamanlar suyunu kullanırım. Veya bir şehriye çorbasına kullanabilirim. İyi oluyor böyle tavuğun veya etin, et haşladığınız veya tavuk haşladığınız artan suyunu difrize koyduğunuz zaman bir dahaki sefere bir çorbaya koyabiliyorsunuz suyu. Yine pilava kullanabiliyorsunuz. Lezzetli ve vitaminli oluyor. Bu arada bir yandan da bulaşık makinesini boşaltıyorum. Bir yandan pilavı koyuyorum ocağa, pirinci kavuruyorum. Bırakıyorum pirinç kavurmayı, hemen iki bardak, iki kase tabak dolaplara düzüyorum. Tekrar pirinci kavuruyorum. Tekrar iki bardak, iki fincan dolaplara düzüyorum derken bir sepeti boşalttım. Şimdi ikinci sepeti de boşaltayım. E, pilavımın yani pişmesi bir on beş dakikaya kadar pişer. Hemen ardından da salataya geçeceğim.
Bir yandan da tavuklarımı parçalamaya başladım. Şurada bir parça şu kaldı sadece. Deri kısmını maalesef atıyoruz. Çünkü <laughs> biz de öyle deri yemeyenlerdeniz. Yani yiyemiyoruz. Elimizde değil. Şu taraf göğüs kısmı, bir tane ufak bir göğüs vardı. Onu ayrı koydum. Bu tarafa da tavuğun diğer geri kalan kısmını koyacağım. Çünkü belki çocuklar göğüs eti böyle kavurup ekmek arası isterlerse diye. O yüzden onu ayrı koydum. Bulaşık makinesini de boşalttım bu arada. Şimdi yemekten sonra bana rahatlık olur. Hemen çıkan bulaşığı koyarım. Çok sıcaktı biraz önce, şey yapamadım. Biraz dedim soğusun. Yani Ramazan'dan çıkınca da insan bir tuhaf oluyor. <laughs> Sanki böyle su içsem e, orucum bozuluyormuş gibi hissediyorum. Yani kendimizi oruçlu gibi hissediyoruz. Her şey kalabalıkla güzel. Her şey önceden olsa, şimdi bu koronavirüs olmasaydı, e, her zamanki gibi normal bir bayram geçiriyor olsaydık eğer, annem çoktan bir kazan dolusu ekşili çorbayı yapardı. Bizler bütün aile annemin sofrasında yemeğimizi yerdik. Her sene bizim bayramlarımız öyle olur. Annemin sofrasında yemek yeriz. Bu sene böyle ayrı gayrı oldu. Benim için çok hüzünlü geçiyor bayram. Ben hiç bayramı bayram gibi yaşamıyorum bugün. Benim için çok hüzünlü geçiyor. Bilmiyorum. Bir şeylerin eksikliği, bir şeylerin burukluğu, ne bileyim bir şeylerin üzüntüsü var işte. Ne diyelim? Şimdi şurada ne var? Küçük bir kanat var. Onu da sıyıralım. Ben bayağı da çıktı yani gene et. Ben az bir şey et çıkar diyordum ama hatta ben evde tavuk olduğunu da bilmiyordum. Böyle kahvaltıdan sonra işte bugün ne yemek yapsam falan diye böyle düşünürken e, tavuklu pilav canım istedi. Aa dedim, tavuklu pilav canım istedi ama evde de tavuk yok ya dedim. Hiç aklıma da gelmedi dedim. Hani yasak ya, her yer kapalı. E, nereden gidip alacak tavuğu? E, yine de yani bir umut, öyle dolabı açtım. Dolapta ne var ne yok bir bakayım dedim. Şeye, difrizde, buzlukta falan. Baktım küçücük bir e, göğüs parçası var. Ay dedim, bir tane ufak bir göğüs varmış ama dedim bu çok az dedim, bu yetmez dedim. Bir de dedim difrizi açayım. <laughs> Difrizi açtım, bir baktım difrizde tavuk var.
Yani şey yarısını kullanmışız. Yarım tavuk var. Oo dedim bu gene iyi yani. Az da olsa bir şekilde çıkar. Ama yok yani benim umduğumdan daha çok çıktı. Ee, çocuklar eğer ki tavuklu pilav yemek istemezlerse onlar ekmek arası tavuğu çok seviyorlar. Böyle tavuk kavurmasını. Onlar için şu tarafı, şu göğüs kısmını baharatlı, yağlı baharatlı kavururum. Ekmek arası dürüm gibi yaparız onlara. Biz de tavuklu olaraktan pilav, şu geri kalanı da tavuğa katar, pilava katarım. Tavuklu pilav yeriz. Neyse bunu da yaptım, hallettim. Dediğim gibi Alper'le Aytuğ böyle bunu yağda kavuracağım, baharatlı bir şekilde ekmek arası yiyecekler. Öyle istiyoruz dediler. Ta, e, pilavım da zaten hemen hemen pişti sayılır. Şöyle etlerimizi koyalım. Bir de böyle karıştıralım bunu bir güzel. Ben bunu böyle çok seviyorum. Böyle hani tabağın pilavın üstüne yapıyorlar ya, pilav üstü tavuk değil de <laughs> böyle e, tav- şeye pilava karıştıracaksınız. Her kaşıkta tavuk eti gelecek yani. <laughs> Şöyle iyi bence. Zaten suyunu da çekmiş, artık altını da kapatacağım. Altını kapatıyorum. Ve hemen üzerine e, nemini çekmesi için havlu peçete koyuyorum. Havlu peçete koyduğunuz zaman arkadaşlar pilav daha tane tane oluyor. Çünkü kapağın içinde, şimdi bunu kapattığınız zaman kapak nemleniyor ve o nemli su pilava dökülüyor. Pilavdaki o tane taneliği öldürüyor maalesef. Ama böyle peçete koyarsanız bütün nemli buharı peçete çekiyor ve pilavınız tane tane oluyor.
Bayramın birinci gününü de bitirdik. Çocukları yatırdım. Ali gece vardiyasına döndü bu gece. Bayramın ilk gününden itibaren çalışmaya devam ediyor maalesef. Onu da işe gönderdim. İşe gitti. Büyükler yattı. Biz bu küçük paşayla kalmıştık. Bunu da zorla uyuttum. Uyumam da uyumam diyor. Yaramaz. Enerji hiç bitmiyor. Zorla uyuttum. Artık benim de çok uykum geldi. Gidip yatacağım. Bugün de böyle bir video oldu. İnşallah beğenerek izler, izlersiniz. Yarınki videomda <clears throat> görüşmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın. <clears throat> Ses gitti bende yine.